Evet arkadaşlar, sizlerle Hunger Games çekiyorum. Ee, yani bir e, adını siz verin. İspanyol sunucusundayız. Kanal neden video gelmiyordu? Çünkü baya baya şey yapmaya çalışıyorum. Intro olsun, kapak fotoğrafı olsun. Kapak fotoğrafını yaptık, diğerleri kaldı. Diğerlerini de yapacağız. Emin olun. Bir İspanyol server dediğim gibi bayağı özel oyun var. Ben Hunger Games çekmek istedim. Böyle bazı çok fazla kit var. Hangi kit seçtik ki? Minotaur, bu var, bu var, Bakula falan. Bu Feather'dan ne olacak ki? Feather işte, neyse. Abi. Abi ben en iyisi bundan alayım. Her neyse, e, silahlı Hunger Games de var. Normal Hunger Games de var. Hardcore serimi izleyenler bilir, bilir çok berbat oynuyordum. Yani çok berbat oynuyordum. Şimdi göreceksiniz. Yani çok kötü oynarsam kızmayın. O da şu an server'ı gezme. Şu an galiba biz bu server'da oynayacağız. Yani server bayağı güzel bir server. Ben hemen şu köye gideyim koşa koşa böyle. Koşa koşa şu köye mi gitsem? Şu köye çok adam gideceğini farz e, ediyorum. E, belki bu server'a daha önce gidenler olabilir. Arkadaşlar e, yorumlara ben bana bu serverda hesap açın diyenlere hesap açacağız. E, hiç sıkıntı yapmayın. Onun dışında o şurada bir sandık var falan. En iyisi ben hiç kimsenin gitmediği bir rotaya gideyim. Zaten öleceğim ben. En iyisi şeyimle öleyim yani şerefimle öleyim. O bak ortaya giderim. Bir tane alırım. Sonra hemen arkaya böyle çatı çatı diye koşarım falan. Yani bilmiyorum. Büyük ihtimalle birinci olamayacağım ama <coughs> yine de bir video atayım dedim. Yani saklanacağım ben <laughs> kenara köşeye, yoksa ölürüm yani. Yani Şirinlerin, Şirinlerin köyüne çok benzemiyor mu hep ya? Kaç kişi girmişiz? üç, altı, dokuz, on kişi falanız, iyi. Zaten kaybedeceğimi biliyorum ama yine de bir deneyeyim şansımı. Hadi bakalım. Aa, altmış saniye countdown, countdown. Yani altmış saniye boyunca kimse kimseye vuramayacak. Ben hemen şuraya gideyim o zaman.
Yalnız arkadaşlar oyun biraz kasıyor gibi geldi bana. Ay ping var, ne kasması. Ping var. Zaten Minecraft çok kasan bir oyun değil. Demir bot. Nice. Çakmak taşı pişmiş tavuk.
Ahmet.
Alo Muhammed. Videodayım bu arada.
Ee, arkadaşlar he- ben Muhammed. Şimdi geliyorum Ahmet yanına. Ha, şeydesin değil mi?
Hunger Games'teyim. Bu oyun bittikten sonra e, bir maç atarız.
Şey, hangi hangi server?
Bizim İspanyol server'ı ya.
Ha, ben şimdi çıktım o serverdan. Tamam.
Tamam, sen gir.
Sen Efsane Craft'ta şey yaptın diye çıktım ben. Dur ben senin şu şeyini sileyim.
Ha bu arada Muhammed spoiler verdi. Efsane Craft'la ilgili de bir seri gelecek. Değil mi Muhammed?
Evet arkadaşlar. Hunger Games'te misin?
Evet.
Battle Royale'e mi girek, Hunger Games'e mi girek?
Abi!
Hunger Games'e girek en iyisi bugünlük. Battle Royale şimdilik.
Oğlum bir şey oldu.
Boş ver. yirmi online var. İki tane server kesin dolu.
Beyler bir şey oldu. Vay şerefsiz vay. Oğlum.
Heh. Ne oldu?
Olan şeyi görsen, görseniz ağlardınız. Ağlardım Muhammed.
Görseniz ağlardım.
Ya görseniz ağlardınız.
Tamam peki ne oldu?
Abi çıldıracağım, dayak yedim.
Anlat anlat peki anlat.
Abi bir tane adam beni tuzağa düşürdü. Çat çut. Tamam.
Her neyse bu el Battle Royale mi çekiyoruz yoksa Hunger mı?
Hunger Games. Ee, tamam Hunger Games'e girelim hemen.
Hunger'dayım ben. Hunger.
Dur dur ben daha gelmedim ona.
Abi ne sallandım ya. Gel. Gir.
Gir.
üç, iki, bir. Kit falan var mı burada?
Var, bayağı var hem de. Görsen gör.
Beleş hepsi.
Evet hepsi beleş.
Ha doğru ben girmiştim. Niye bu kadar şey yapıyorum? Enderman.
Arkadaşlar ben burada bu server'a ilk defa giriyorum. Çaktırmayın. <laughs>
Vampiro.
Kanka ne alsak? Enderman alacağım ben. Kaçarım ben Enderman.
Dur ben bir de öbür kitaba bakayım.
Muhammed sen bu arada bildiğin kitleri bize söylersen güzel olur bu arada.
Vampir arkadaşlar. Vampiri ben çoğu zaman kullanmıştım.
Bu.
Vampir de herhalde çok fazla iki regen. Heh, arkadaşlar beş saniyede bir regen iki veriyor. beş saniyede bir regen iki veriyor. Yani bu ben
Arkadaşlar şu okçu okçuyu zaten geçen maç oynamıştık. Yani bayağı profesyoneller için. Yani <laughs> kanka bu arada şu an biz oynayacağımız map'teyiz biliyor musun?
ben profesyonel.
Map'i biraz gezelim bence.
Abicim ben map'i yani ezbere biliyorum.
Ya ben bilmiyorum.
Allah ne oldu lan? Abi az önce kafam girdi şu şey bloğun içine.
Ben çok fazla Hunger Games atmam.
Arkadaşlar bu an burada normalde bu orta başka yerlerde yok. Sadece Hunger Games için hazırlanmış bir orta ve en üstte özel bir chest var. Tier iki ya da üç olması gerekiyor bu chest'in.
Buraya çıkabilmek için tier, tier iki veya tier üç ikisinden biri.
Tier iki yani. Tier iki tier.
Yani o chest güzel bir chest. Arkadaşlar nasıl çıkacağız buraya? Nasıl çıkacağız? Öncelikle <laughs> buraya çıkmanın bir yolu büyük ihtimal yok. Yani eğer blok kırabiliyor muyuz, kıramıyor muyuz bilmiyorum.
Ben sana tek bir kelime diyeceğim.
Heh.
Siktir beni.
Hani küfür yoktu lan?
Hayır oğlum ben onları demedim. Oraya tabii çıkmanın yolu var. Yeteri kadar tabii.
He, peki. Oraya aslında çıkılıyor ama yani blok kırabiliyor muyuz acaba onu bilmiyorum.
Arkadaşlar bu arada hesap açacak olan kişi Muhammed. Ee, lütfen
<laughs> İsteğe, isteğe göre hesap açacağım. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Skin'i ve ismi siz seçeceksiniz. Yani ben uğraşamam. üç bin tane sayfa var. üç bin sayfayı tek tek sizin için gezemem. O kadar da şey değil. Skininizi belirleyin. İsminizi, yani skininizin ismi, is-, isminizi belirleyin. Ben size hesabı da açarım. Her şeyi açarım. Yani isterseniz de kredi falan da yükleyebilirim. Oynayarak. İsteyene özel. Doğru mu Ahmet?
doğru.
Ee,
Bizim de video video e, e, bu arada şu server'ın adını yazacağım açıklama kısmına.
Fusion Craft.
Video, çek, video çekmek isteyen yorumlara ve arkadaşlar olursa bize yorumlarda belirtin.
Arkadaşlar olursa. Yani Skype adreslerini de versinler mümkünse. Veya varsa.
Discord'a
Discord'da aslında ben geçmesini tam bilmediğim için. Ben, sen bana da açabilir misin? Hiç çünkü ben bilmiyorum da.
Kanka ben ortada.
Ahmet ortaya yardır. Ortaya yardır. Ahmet demir zırh buldum.
Ben de altmış tane demir var. Nerede?
Ortadayım. Sen neredesin? Heh, gördüm. Aa, experience button. Aa, tuzak. Dalma ha. Dalacak gibi duruyorsun da. Ahmet dur, ben o şeyi alacağım. Onu alacağım ben. Aldım. Aldım. İçinden bok çıktı. <laughs> Allah kahretmesin ya. Dur. Tamam aldım. Ahmet, Ahmet, Ahmet al. Ahmet al. Al, al çabuk al. Ahmet al bunu da.
Koş Ahmet. Okey. Ahmet gel, ben bir tane chest'in yerini biliyorum. Buralarda bir yerde. Normalde burada chest'ler var da onlar çok tier bir. Full tier bir chest almıyorum ben artık. Hiçbir şey yok. Boş yere girdim. Gel Ahmet dur, chest buldum. Bakalım ne çıkacak. Oo, aa, bende vardı. Bende vardı. Al, bende var. Al. Bende var, ne yapayım? Vermeyeceğim. Ahmet onu onlardan altısını bana atabilir misin? Altı tane sadece. Yarı yarıya işte. Neredesin? Oh Mesan. Ahmet dur azıcık bekle, beni koru. Envanter düzeni yapmam lazım. Tamam. İyi. Şöyle. Ne? Bedava. Bedava yarra bedava. Ahmet dur, şurada üst tarafta bir tier o var ki onu ben biliyorum oğlum. Ayrıca o gemi değil, uçak. Ahmet bir de kuyruğundan çık. Ha, kuyruğundan çıkmazsan çünkü gidemez. Bir şey var mı? Ender sandığı ne altımıza yarayacak? İçine bakalım bir. Ben içini kırıyorum. Lan! İçeride misin sen? Ben içeri girdim. Burada bir bok yok gibi gözüküyor. Ahmet birden biri geliyormuş böyle arkamızdan çatır çutur yardırıyormuş. Ben alacağım ama. Toparlarım dayı da Ahmet şu an videoda, hemen biraz oynayalım. İçeri girebiliyormuşuz. Niye bana söylemedin? Ahmet hadi gel gidiyoruz. Ben sana dur boost atacağım. Oğlum o oltayla vurdum, bir şey yapmaz. Hani nerede? Ahmet bir de uzaylı saldırısının olduğu yer var ya. Ben oraya çok gittim. Astronotla girmiştim oraya. Onun içine girebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Bir de şurada chest var.
Orada bir şey yazıyordu. Aa, ben anlamıyorum, benim anlamadım.
Ben şey yapayım mı? Çevireyim mi?
Vurma.
Çevireyim mi? Çevireyim mi ben sana?
Aa kanka, tanımadığım adam la bu. Öldürdüm.
Canı az mı? Gel lan gel. Gel gel. Gel. Geber. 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 Oha! Hack var. Kesin hack var. Tek attı. Hu biraz çık geri gir.
Tamam, ben videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.